Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Bu kök yeşilimi yaptım biraz. Öbür renklerim de bunlar. Sarı, beyaz, kök yeşil arkadaşlar. Şimdi modelime başlayayım. Arkadaşlar ara yolları üç tane zürafa. bir, iki, üç. üç tane oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, iki zürafayı atlatayım. üçe gireyim arkadaşlar. Büyük bir zürafa yapacağım. Böyle. Şimdi bir daha aynı yere batırayım. Dün aynı zürafaya. Bu ipim iki katlı olacak. Kök yeşili ipim. Böyle oldu arkadaşlar. Böyle. Şimdi içine gireyim. Böyle bir zürafa yapayım arkadaşlar. Buraya kadar. Şimdi burada üç tane sinek kanadı yapacağım. Baş pırpır yaptım. Başa geçtim. Böyle sinek kanadı üç tane. Bir tane oldu. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Başa geçeyim. Aşağı ineyim. Arkadaşlar bu model çok güzel, çıtı pıtı. Siz de çok beğenirsiniz. Sinek kanatlar için bir kere dolanıyorum arkadaşlar ben. Böyle oldu. Şimdi aşağı ineyim. Böyle. üç oldu arkadaşlar. Şimdi bu zürafaya aynı yuvaya batırayım. Geldim arkadaşlar. Şimdi ara yollar yine üç zürafa. bir, iki, üç. iki tane atlatayım zürafayı. bir, iki, üçe batırayım. Birazcık büyük bir zürafa bırakacağım arkadaşlar. Böyle. Şimdi döneyim, bu aynı zürafaya batırayım. İpim iki katlı olacak arkadaşlar. Gülümün yeri böyle iki katlı oldu. Büyük yine içine gireyim. Büyük bir zürafa yapayım arkadaşlar. Ondan sonra bu ortada üç tane sinek kanadı yapacağım.
Bir pırpır, pırpırın başına geç. Arkadaşlar buraya kadar izlemişseniz kanalıma abone olun. Destek amacıyla aboneler ücretsizdir. Olursanız çok memnun edersiniz beni. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Beğenin. Yorum atın. Arkadaşlar üç tane pırpır oldu burada. Sinek kanadı oldu. Kusura bakmayın. üç tane sinek kanadı. Şimdi aşağı bu yuvaya yine batırayım. İpimi keseyim. Sonra güllerimi üstünde yapayım arkadaşlar. Böyle üç tane dört tane yaptım. İpimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar sarı ipimi taktım. Şimdi bu ortadakine batırayım. Ortadaki pırpıra. Gülümün yuvasını yapacağım arkadaşlar. Küçük bir pırpır. Böyle. Böyle küçük tane, bir tane pırpır. Şimdi geçeyim, buna da yapayım. Sonra o aradaki ipi keserim arkadaşlar. Burada da bir tane buna geçiş yapayım. Bunu da yapayım. Böyle. Oldu. Şimdi bu ara yolları keseyim. İplerini, fazlalıklarını keseyim arkadaşlar. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Üstünde de şimdi küçük küçük Zürafalar yapacağım. Pırpırlar yapacağım. Arkadaşlar ipimi takayım. Geri dönüyorum. Arkadaşlar beyaz ipimi taktım. Öyle. Şimdi bu yuvada sarı iple yaptığım yuvada beş tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört. En sondakine iki kere dolanıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Çünkü kesme yeri açılmasın diye. Bunu da geçin, bir tane daha da sizin için yapayım. Sonra videom uzanmasın, kamera arkasında yapayım. Yine beş tane pırpır aynı yuvada. Bir, iki, üç, dört, iki kere dolanayım, bu beşinci. Arkadaşlar buraya kadar izlemişseniz kanalıma abone olun. Arkadaşlar destek amacıyla olursanız çok memnun edersiniz beni. Böyle oldu. Bunları da yapayım arkadaşlar. Bu ikisinin üstünü son haliyle geri döneyim size. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar böyle oldu son hali. Çok güzel oldu. Çıtı pıtı. Böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Böyle oldu. Harika durdu. Papatya gibi durdu arkadaşlar. Allah'a emanet olun.